İyi günler kankalar. Bugün on yedi Şubat iki bin yirmi üç Cuma, saat şu an on beş. Güncel haberlere baktığımızda, enkazdayken başından geçtiğini söyledi. Tüyleri diken diken etti. Türkiye deprem felaketinde hayatını kaybeden binlerce kişinin yasını tutarken, bir yandan da enkazdan kurtarılanların hikayelerini konuşuyor. Depremzede Döne Balcı'nın enkaz altındayken başlarından geçtiğini söylediği olay ise oldukça ilginç. Balcı enkaz altındayken bir şehidin kendisine zemzem suyu getirdiğini ve kızının başındaki kanamayı durdurduğunu söyledi. Şehidin bir saat sonra akrabalarının kendilerini kurtaracaklarını söylediğini belirten Balcı'ya göre kurtarılması da aynı şekilde oldu, Karasu çayı taştı. Enkazlar, yollar sular altında kaldı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin yıkıma neden olduğu illerin başında gelen Hatay'daki Karasu çayı taştı. Antakya ilçesindeki çayın taşmasıyla sebebiyle bazı yıkılan binaların enkazı, evlerin bodrum katları, yollar ve tarım arazileri su altında kaldı. Yeni iPhone güncellemesinde Türkiye detayı. Apple, iPhone güncellemeleri üzerinde çalışmaya devam ediyor. Teknoloji devi son olarak iOS on altı nokta dördün geliştiriciler için olan sürümünü yayınladı. Yeni yazılımın en önemli detayı ise Türkiye için beş G desteği olacak. Çünkü aktarılan bilgilere göre, iOS on altı nokta dört ile Türkiye için beş G desteği geliyor. Böylece Türkiye'de beş G desteği iOS on altı nokta dört ile etkinleştirilmiş olacak. Bu detayın ortaya çıkmasının hemen ardından ise iOS on altı nokta dördün yayınlanacağı tarih merak konusu oldu. Deprem sonrası oluştu. Dere yatağını kuruttu. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen iki büyük depremin ardından Diyarbakır'ın Lice ilçesinde kaydedilen üç ile dört şiddeti arasındaki bağımsız depremler nedeniyle oluşan obruk dere yatağını kuruttu. Vatandaşlar suyun obruktan nereye gittiğini bilmediklerini söyledi. Lice'de meydana gelen artçılar yollarda da hasara neden oldu. Köprü ve istinat duvarı yıkıldı. Köprü ve yolun birleştiği yer ile yolda yarılma ve çökmeler meydana geldi. En acı tesadüf.
Depremde doğdu. Depremde öldü. Deprem ülkesinde yaşadığımızın en acı kanıtlarından biri de Osman Enes Baştürk'ün hikayesi oldu. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Gölcük depreminin meydana geldiği gün doğan Baştürk, yirmi dört yıl sonra Gaziantep'te enkaz altında kalarak yaşamını yitirdi. Baştürk'ün deprem sırasında kardeşine siper olduğu öğrenildi, o haritadaki ayrıntı hüzne boğdu. Sadece iki tane kaldı ülkemiz. Cumhuriyet tarihinden beri bu denli büyük bir felaket yaşamamıştı. Depremin verdiği etki ve hasar gün geçtikçe kendini daha sert bir şekilde hatırlatıyor. AFAD'ın aktardığı verilere göre deprem felaketinden sonra hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı otuz beş bini geçti. Hatay'dan paylaşılan bir görüntü herkesi derinden üzdü, bakan kurum uyardı. Kesinlikle girmeyin, Türkiye'yi yasa boğan deprem sonrasında bölgeden son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Özellikle Kahramanmaraş ve Gaziantep'te hasarlı binalardan eşya alınması konusu son günlerde gündemdeydi. Konuyla ilgili net ifadeler kullanan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, hasar görmüş binalardan eşya alınmaması gerektiğini belirtiyorum, dedi. Hakkındaki iddialar gündem olmuştu. A K Parti'den o isim hakkında açıklama. Derhal görevden el çektirdik. Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkılan binlerce bina arasında A K Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Şahin Avşaroğlu'nun inşa ettiği yapılar da olduğu belirlenmişti. Depremden sonra kaçtığı öne sürülen Avşaroğlu iddialara yanıt verirken A K Parti'den Avşaroğlu hakkında, derhal görevden el çektirdik ve yerine de bir başka arkadaşımızı görevlendirdik. Bundan sonraki yasal süreci kendisi takip edecek, açıklaması geldi, çok konuşulacak, seçim, mesajı. Ayeti kerime mi var? Depremlerin ardından siyasetin gündemine damga vuran tartışmalardan biri on dört Mayıs'ta yapılması öngörülen seçimlerin tarihinin ertelenmesi oldu. Bülent Arınç'ın geçtiğimiz günlerde seçimlerin ertelenmesi çağrısına muhalefetten peş peşe tepkiler gelirken C H P lideri Kılıçdaroğlu da, seçimleri ertelemeye çalışıyorlar. Savaş için bile kararı T B M M verir. Aklınızdan bile geçirmeyin, demişti. Arınç, seçim bu şekilde yapılamazsa başka imkanlar aranır.
Söylemiş olayım, dedi. Kahramanmaraş'ın zirvesindeydi. yüz otuz evden sadece yirmisi ayakta kaldı. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesine bağlı en zirvedeki Büyük Nıcar köyünde depremden sonra yüz otuz evden yirmisi ayakta kaldı. Köylüler deprem felaketi sırasında yaşadıkları dehşeti anlattı. Köylülerden Cevdet Şahin, millet panik içinde kaldı. Kimi göçük altında bağırıyordu, diğer yandan kar yağıyordu. Tipi vardı. Çok zordu. Kendi imkanlarımız ile çıkarabildiğimiz kadar çıkardık, dedi. İsmail Karabudak ise, bir gürültü bir şey. Sanki dağ üzerimize geliyordu. Evlerin hepsi uçuyordu, ifadelerini kullandı, tek bina bile yıkılmadı. Her yerden göç alıyor. Kahramanmaraş'taki depremlerin ardından yıkımların yaşandığı illerden olan Osmaniye'de otuz bin konutun bulunduğu Kadirli ilçesinde tek bir bina bile yıkılmadı. Kadirli Belediye Başkanı Ömer Tarhan, yaptığı açıklamada depremi en çok hisseden ilçelerden biri olmasına rağmen can kayıpları ve yıkılan binalarının olmadığını söylerken, deprem sonrası başlayan göç dalgasıyla nüfusun iki yüz bine çıktığını duyurdu. Cemre Hareketi beş bin gönüllüsü ile deprem bölgesinde Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve on bir ilimizde yıkıma sebebiyet veren asrın felaketinin ardından A K Parti Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnan tarafından yapılan çalışmalara ilişkin açıklama geldi, Bakan Akar duyurdu. on bin dokuz yüz er. Erbaş ve personele sıla izni verildi. Son dakika haberi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, deprem felaketinin etkilediği bölgelerde ikamet eden veya ailesi buralarda yaşayan on bin dokuz yüz er. Erbaş ve personele sıla izni verildiğini duyurdu. Bakan Akar, erken terhis iddialarını ise kesin bir dille yalanladı. İşte Bakan Akar'ın o açıklamaları, depremde elli kişiye mezar olan binayla ilgili dehşete düşüren iddia. Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeki yedi katlı İsmet Coşkun Apartmanı, Kahramanmaraş merkezli ilk depremde yıkılmış ve elli kişiye mezar olmuştu. Bina hakkında dehşete düşüren bir iddia ortaya atıldı. Yıkılan binada beş yakınını kaybeden ve söz konusu iddiayı dillendiren isim olan Ahmet Yitmez, Benim burada beş tane canım gitti. Bu binada ölenler arasında polis, asker, öğretmen, işçi, yani her kesimden vatandaşımız vardı. Bu işin peşini bırakmasınlar, üstünü kapatmasınlar, diye konuştu. Oturduğu apartman yerle bir oldu. Arkadaşının teklifi hayatını kurtardı. Adıyaman'ın Besni ilçesinde görevli doktor öğretim üyesi Erkan Sarsıcı'nın kırk oturduğu beş katlı apartman depremde yerle bir oldu. Deprem sırasında sömestr tatili nedeniyle il dışında olduğunu belirten Sarsıcı, arkadaşının teklifi sayesinde enkaz altında kalmaktan kurtuldu. Sarsıcı, benim tek ders sınavım vardı. Bir arkadaşım bana, sen uzak yerdesin. Soruları gönder ben yapayım, dedi. Soruları arkadaşıma gönderdim. Sınavı o halletti. O gün orada olsaydım enkazda ben de kalabilirdim, dedi. Alparslan Arslan cezaevinde intihar etti. Son dakika haberi. Alparslan Arslan, takvimler iki bin altı yılını gösterdiğinde Danıştay saldırısını gerçekleştirmiş Mustafa Yücel Özbilgin'i öldürmüştü. Cezaevinden gelen son dakika bilgisine göre Alparslan Arslan intihar etti. Ölü bulunduğu kaydedilen Alparslan Arslan'ın Ergenekon soruşturmasındaki duruşma görüntüleri olay olmuştu. Alparslan Arslan kimdir? Kendi yaptıkları apartmanlar mezarları oldu. Herkes o meslek grubunu konuşurken, on binlerce kişinin can kaybına yol açan depremlerle beraber müteahhitler Türkiye'nin gündemine oturdu. Yıkılan binlerce binayla ilgili soruşturma başlatıldı. Diyarbakır'da altmış yedi şüpheli hakkında gözaltı kararı alındı. Şüphelilerden iki müteahhidin enkaz altında kalarak yaşamını yitirdi, onlarca kişiye mezar olmuştu. İsyas Otel'in yöneticisi gözaltına alındı. Adıyaman'da deprem felaketinde onlarca kişiye mezar olan İsyas Otel soruşturması çerçevesinde otelin yöneticilerinden Efe Bozkurt gözaltına alındı, Türkiye'nin gündemine oturmuştu. İşin sırrı çözüldü. Herkesin gönlünden geçen bina tipi, karşılarındaki bina yerler bir oldu. Züccaciye'nin ve süpermarketin olduğu bina ise depremi hasarsız atlattı. Züccaciye'de deprem sırasında porselen tabakların yerinden bile oynamadığı, süpermarketin raflarında tek bir ürünün devrilmediği bina Türkiye'nin gündemine oturmuştu. İşin sırrını açıklayan Profesör Doktor Celalettin Kozanoğlu, başka depremlerde de benzeri örneklere rastlandığını belirtti. yüz kırk yedi bina hasar görmüştü.
O ilçe de afet bölgesi kapsamına alındı. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin etkilediği yerlerden biri olan Sivas'ın Gürün ilçesi de afet bölgesi kapsamına alındı. İlçede köylerle birlikte yüz kırk yedi hasarlı bina tespit edildi. AFAD ekibi ile diyaloğu gündem olmuştu. Ahmet abi konuştu. Deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmaları sürerken, enkazın beş metre altından çıkan Ahmet isimli bir depremzede ile arama kurtarma ekipleri arasındaki diyalog büyük ilgi çekmişti. Enkaz üzerindeki kurtarma ekiplerinin kendisine sürekli seslenmesinin enkaz altında kendisini zorladığını belirten depremzede o anları anlattı. Ahmet Erol Yılmaz, ameliyat olacağım. Büyük ihtimalle sol ayağım bileğimden kesilecek, dedi. Dünyanın aydınlatılan ilk caddesi. Deprem, tarihi caddeyi yerle bir etti. Hatay'ın merkez Antakya ilçesinde bulunan Kurtuluş Caddesi, dünyanın aydınlatılan ilk caddesi olarak biliniyor. Tarihi cadde, Kahramanmaraş merkezli depremlerde ise maalesef büyük hasar gördü. Cadde, binlerce kişinin hayatını kaybetmesine neden olan iki büyük deprem sonrası adeta yerle bir oldu. Tarihe ışıltılı haliyle geçen o cadde havadan görüntülendi, kahreden liste. Depremde hayatını kaybeden milletvekilinin oğlu paylaştı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde yaşamını yitiren isimlerden biri de A K Parti Adıyaman Milletvekili Yakup Taş olmuştu. Depremin ilk günün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda Taş'ın ailesinin de enkaz altında kaldığı belirtilmişti. Yakup Taş'ın oğlu Kaan Taş, yirmi sekiz kişinin bulunduğu, vefat eden akrabaların listesini paylaştı. Beşiktaş haberleri. Kartal Alexandru Maxim'i kiraladığını T F F'ye bildirdi. Son dakika Beşiktaş haberleri. Beşiktaş, deprem nedeniyle Süper Lig'den çekilen Gaziantep F K'nın Rumen yıldızı Alexandru Maxim'i kiraladığını T F F'ye bildirdi. Boluspor İsmail Çipe'yi T F F'ye bildirdi. Spor Toto bir Lig ekibi Boluspor, Galatasaray'dan kaleci İsmail Çipe ile otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşme imzalandığını Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdi. FIFA Vakfı, depremzedeler için bir milyon dolar insani yardım yapacak. FIFA Vakfı, Türkiye ve Suriye'de depremden etkilenenler için bir milyon dolar insani yardım yapacağını duyurdu. Çaykur Rizespor Halil İbrahim Pehlivan'ı transfer etti. Son dakika transfer haberleri.
Spor Toto bir Lig takımlarından Çaykur Rizespor. Son olarak deprem nedeniyle ligden çekilen Gaziantep F K'da forma giyen bin dokuz yüz doksan üç doğumlu defans oyuncusu Halil İbrahim Pehlivan'ı, Fenerbahçe'ye Afrikalı iki genç yetenek. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'de iki bin beş doğumlu Afrikalı iki genç ismi kadrosuna kattı. Arjantinli yıldız Paulo Dybala'nın Roma'daki sözleşmesinde serbest kalma maddesi belli oldu. Roma'nın Arjantinli yıldız ismi Paulo Dybala'nın sözleşmesinde yer alan serbest kalma bedeli belli oldu. Beşiktaş Josef de Souza'nın sözleşmesini feshettiğini T F F'ye bildirdi. Son dakika Beşiktaş haberleri. Beşiktaş, Brezilyalı futbolcusu Josef de Souza'nın sözleşmesini sonlandırdığını T F F'ye bildirdi. Beşiktaş, Josef de Souza'nın sözleşmesini feshettiğini T F F'ye bildirdi. Son dakika Beşiktaş haberleri. Beşiktaş, Brezilyalı futbolcusu Josef de Souza'nın sözleşmesini sonlandırdığını T F F'ye bildirdi. Para torbası dolar ne kadar oldu? on yedi Şubat iki bin yirmi üç döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç T L? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? on yedi Şubat Cuma iki bin yirmi üç döviz, Fenerbahçe haberleri. İşte Crespo'nun Fenerbahçe'den talep ettiği ücret. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe bir yandan da iç transfere yöneldi. Sözleşmesi sezon sonu bitecek Miguel Crespo'nun takımda kalmak istediği ifade edilirken, milli boksör Muhammed Dursun depremzedeler için altın eldivenini satacak. Bosna Hersek'te düzenlenen Uluslararası Altın Eldiven Kickboks Şampiyonası'nda altın eldiven ödülü kazanan milli boksör Muhammed Dursun, depremzedelere yardım etmek için eldivenini açık artırma ile satışa, Lewandowski'den Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için yardım çağrısı. Barcelona Türkiye Twitter hesabından videolu açıklama yapan Robert Lewandowski, Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için yardım çağrısında bulundu. Fenerbahçe'de Rota Premier Lig.
Hedef Pierre-Emerick Aubameyang'a transfer döneminde kadrosunu üç transferle güçlendiren Fenerbahçe, hücum hattına yıldız bir ismi transfer etmek için harekete geçti. Sarı lacivertli ekip, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Chelsea, Beşiktaş haberleri. Kartal'ın gündemindeki Borini'nin transfer şartı netleşti. Son dakika Beşiktaş haberleri. Ara transferde adı büyük takımlarla anılan Fatih Karagümrük'ün İtalyan yıldızı Fabio Borini'nin Beşiktaş'a sunduğu şart ortaya çıktı. İşte ayrıntılar. B J K transfer, Messi'nin babasından Barcelona açıklaması. Lionel Messi'nin babası Jorge Messi, Barcelona iddialarını yanıtladı. Oğlumun bir daha Barcelona'da oynayacağını sanmıyorum, dedi. Çaykur Rizespor Kamerunlu futbolcu John Mary'i kadrosuna dahil etti. Spor Toto bir Lig ekiplerinden Çaykur Rizespor, Forvet John Mary ile bir virgül beş yıllık anlaşma sağladı. Adana Demirspor ile Beşiktaş'tan depremzedeler için temsili maç. Son dakika haberleri. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve on ilde büyük yıkıma neden olan depremlerin etkisi sürüyor. Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor, Beşiktaş ile depremzedelere destek amaçlı, Altınordu Bodrumspor'la hazırlık maçı yapacak. Spor Toto bir Lig'de zor günler geçiren Altınordu, deprem felaketinden dolayı ara verilen ligde Bodrumspor ile hazırlık maçı oynayacak. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bye.